Bir ayet bir adamı nasıl şekillendirir? Bir ayet bir insanı tabiri caizse nasıl adam eder? Bir ayeti yaşayan insanı Allah nasıl bir mertebeye koyar? İffet insanı adam eder. Belki de çağ sultan ederi en güzel şekilde anlatan örneklerden biri. Sözü fazla uzatmadan gelin hep beraber Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın dönemine gidelim. Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde ibadet ehli takvalı bir genç vardı. Vakit namazlarında cemaat hiç kaçırmaz, namazdan çıkar çıkmaz evine döner ve ihtiyar babasının hizmetini görürdü. Bu gencin evine giden yolu iffetsiz, afişe bir kadının kapısının önünden geçerdi. Kadın her defasında ama her defasında gencin yoluna çıkarak ona çirkin tekliflerde bulunuyor. Fakat genç Allah korkusundan dolayı ona iltifat etmiyordu. Yine bir gün yatsı namazını kıldıktan sonra evine giderken kadın tekrar karşısına çıkmıştı. Bu sefer bütün maharetini kullanarak, bütün cilvelerini kullanarak gencin aklını başından aldı. Genç kadının peşi sıra evine girecekken birdenbire aklına şu ayet geldi. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar, şeytan tarafından bir vesveseye uğrayınca Allah'ı anarlar ve hemen gerçeği görürler. Bu ayet dilinden dökülür dökülmez korktu ve oracıkta bayıldı ve yere düştü. Kadın korktu ve ne yapacağını bilemedi. Sonra hemen hizmetçisini çağırdı. Gencin kollarından ve ayaklarından tutarak gencin kapısının evinin önüne kadar taşıdılar. Kapıyı çalıp hemen oracıktan ayrıldılar. Gencin babası kapı vurulmasından sonra dışarı çıkınca kapının önünde baygın bir şekilde yatan oğlunu gördü. Komşular hemen toplandı. Genci tutup evine taşıdılar. Uzun bir süre baygın kalan genç kendine gelince babası, "Evladım ne oldu sana böyle?" diye başından geçen olayları anlatmasını söyledi. Oğlu da "Bir şey yok babacığım" dedi. Babası anlatması konusunda ısrar edince oğlu başından geçenleri bir bir anlattı. Babası dedi ki, "Oğlum hangi ayeti okumuştun?" dedi. Genç o ayeti tekrar okudu ve bu sefer kendinden geçti. Bir de baktılar ki genç ruhunu Allah'a teslim etmiş. Bunun üzerine gece vakti yıkayıp defnettiler. Sabah olunca Hazreti Ömer'e bu olayı bildirdiler. Hazreti Ömer, "Bana niye haber vermediniz?" diye babasına sordu. Gencin babası dedi ki, "Ya emir el müminin, vakit geceydi, sizi de rahatsız etmek istemedik" dediler. Daha sonra Hazreti Ömer'le gencin babası kabre doğru gittiler. Hazreti Ömer kabirdeki gence şu ayeti okudu. Velimen khâfe makâme cenneten.
Yani Rabbinin huzurundan korkan kimse için iki cennet vardır. Bir rivayete göre o günün gecesi Ömer radıyallahu anh rüyasına o genç iffet abidesi genç girdi. Ve ey Ömer, Rabbim bana iki cennet verdi dedi. İşte bizden istenen bu gencin duruşu gibi bir duruş ortaya koymaktır. Peki bu kolay mı? Kim dedi kolay olduğunu? Vallahi zor. Ama şunu unutmayalım ki iffetsiz teklif karşısında iffeti korumaktır bizden istenen. Bu yüzden hayasızca tavır takınmak her kişinin kârı. İffetli ve erdemli bir duruş sergilemek her kişinin kârıdır. Her türlü iffetsiz davetiyelere karşı ben Allah'a sığınırım diyebilmek, maddi anlamdaki sıkışıklıkta çareyi kredi ve bankalara gitmeyi söyleyenlere karşı ben Allah'a sığınırım diyebilmek. Kirada kalırım ama ben asla faiz belasına bulaşmam. Çünkü faiz Allah'la savaşmak gibidir. Ben böyle şeyden Allah'a sığınırım diyerek faizi reddedebilmek. Herkesin teveccüh ettiği bir günaha karşı ben Allah'a sığınırım diyebilmek. Namazsızlığa, tesettürsüzlüğe, gıybete, hasede, kine karşı ben Allah'a sığınırım diyebilmek. Şu bir gerçek ki o çağın Züleyhaları bu çağın Züleyhalarından emin olun daha insaflıydı. O çağın Züleyhaları yani kadınları kapalı kapılar ardından gel derlerdi. Bu çağınkiler ise açık açık gel diyorlar. O çağın Züleyhaları sadece belirli alanlarda davetiye gönderirlerdi. Bu çağın Züleyhaları televizyonlarla, sanal, sanal alemle gönderiyorlar. İşte görüyoruz. Dizilerle, zinayla, özentilerle, gerek D M yoluyla, gerek Twitter'larla, mesajlarla yıkılan evleri, mağdur edilen bu aileleri. Son olarak şunu da unutmayalım ki, iffet ve haya imanın bir sonucudur. İmanın korunmasıdır, kalkanıdır. İçte olan güzelliklerin dıştan gelecek kötülüklere karşı korunmasıdır. İşte arşın altında gölgelenecek kişilerden biri de bu yüzden iffetli kişilerdir.